Korkunç hayvanları bugün yakalayacağız, değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım. Şu evi bakalım, bakalım, bakalım. Nerede bir şey var? Maymun. Maymun. Al bakalım onu. Gel onu götürelim şuraya. Gel, gel, gel. Doruk gel. Gel. Onu şuraya koyalım. Bak bunu yakaladık, koy. Dur şimdi ters koymuşsun. Düz yapsana. Böyle değil Doruk. Yapabiliyorsun mu? Şöyle. Şimdi yenisini bulalım. Bak Doruk bir şey buldum.
Aslan.
Aslan. Onu da yakala, onu da koy. Doruk.
Çikolata süt.
Koy.
Şöyle.
Evet gel. Şimdi sonuncuyu bulacağız.
Onu biliyorum.
Dur bir şuralara bakalım.
Durun.
Hayır orası değil ya. Gel şuraya bakalım. Burada her yeri bir arayalım.
Ben diyorum artık şuna. Şuna, şuna dedim.
Dur gel şuraya gidelim.
Şuna.
Şuraya bir girelim.
Şuraya.
Dur, orada bir tane kuyruk gördüm. Doğru mu gördüm?
Evet öyle.
Gerçekten de kuyruk var. Ne? Bu da köpek.
Köpek.
Doruk gel. Çok hızlı gitme ama.
Ne?
Yavaşça gidelim ve onu götürelim değil mi yerine?
Kurban ben.
Kupa ne alaka?
Hey.
Koy onu yerine. Evet. Doruk ne diyeceksin video için?
Bize
Seyredin, abone olun.
Seyredin, abone olun.
Hı?
Kapı açarsa unutmayın. Bye.
Doruk kaçıyor. Evet, <laughs> evet, gidiyor.
Bye.
Sen git git. Git. Kameranın önünde kalma, sen git git. Geri geri. Doruk gitmedin.
<laughs>
Doruk artık gider misin şuradan? <laughs> Doruk bak ben gideceğim ha, sen gitmezsen. Git.